Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, bir aile içerisinde karı kocanın birbirlerine karşı vazifelerinden bahsetmiştik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bugün de çocukların anne babalarına ya da anne babaların çocuklarına karşı görevlerinden kısaca özet olarak bahsedelim. Konuyla ilgili detay bilgileri inşallah belki ilerideki sohbetlerde yeniden ele alırız. Değerli kardeşlerim, bir evde genellikle anneler, babalar, evlatlar bulunur. Dedeler, nineler de nadiren bulunur. Şimdi aileler çekirdek aile dediği için genellikle batı tipi aile bunu gerektiriyor. Yani dünya görüşü, anlayışlar haliyle bizleri de etkiliyorlar. Mimari dahi bir ailede bu kadar insanın yaşamasına göre şimdi düzenlenmiş. Her neyse, bir Müslüman annesini ve babasını kendisi için büyük bir imtihan bilir. Yani Allahu Teala nasıl ki kendisine ibadet etmemizi emretmişse, bu cihetten kulunu imtihan ediyorsa, annesi ve babası hakkında da imtihan eder. Bakalım ona karşı vazifelerini yapacak mı, yapmayacak mı? Onların rızasını kazanarak Allah'ın rızasını kazanabilecek mi? Onlar sayesinde cennete mi gidecek, cehenneme mi gidecek? Bu bir imtihandır. Allahu Teala imtihanı güzel veren kullarından eylesin. Annemizi, babamızı, çocuklarımızı bizden razı olacak bir muvaffakiyeti, bir başarıyı ihsan eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, evlat veya anne baba her ikisi de imtihan. Bu imtihan kelimesini Kur'an-ı Kerim'de bazen fitne olarak zikreder. Evlatlarınız, mallarınız ya da anneleriniz, babalarınız bir fitnedir, yani denemedir, yani imtihandır. Yani bununla sınanıyorsunuz. Allahu Teala imtihanı kolay geçirmeyi nasip-i müyesser eylesin. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde Allah Celle Celaluhu buyurur. Bismillah. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وَقَضَى hükmetti Rabbuke senin Rabbin أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ ancak ona ibadet edesiniz. Başka bir mabuda tapmayasınız. Allah'tan başka bir mabut edinmeyesiniz. Allah ne dediyse ona iman edip itaat edesiniz. Çünkü Allah'a iman eden bir insan, Allah emir verdiği zaman kabul edip etmemekte muhayyer değildir. Mecburdur kabul etmeye, mecburdur itaat etmeye. Bunun lamıcimi yok, kaydı kuydu, şartı şurtu yoktur. Kayıtsız ve şartsız Allah'a itaat edilir. Ve yine bil valideyni ihsana, anneye babaya ihsan üzere güzel muameleyi Allahu Teala hükmetti, emretti. Bunu bir kanun olarak bizim üstümüze koydu. İmma yablughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma, onlardan ikisi veya onlardan birisi senin yanında yaşlılık zamanına erişirlerse, ihtiyarlarlarsa فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, onlara öf bile deme, وَلَا تَنْهَرْهُمَا, azarlama onları, sert konuşma, وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, onlara devamlı keremli, lütufkar, gönül alıcı, sevindirici sözler söyle. Çünkü insan yaşlanınca geri eski haline çevriliyor. وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ buyuruyor Allah. Bu Yasin suresinin birinci sayfasının altında bir ayet-i kerime. Kime de ömür verirsek onu yaratılış cihetinden eski haline çeviririz. İnsan dünyaya geldiğinde küçücüktür. Çok az şey biliyordur. Aklı hayra şerre az yetiyordur. Derdini az ifade edebiliyordur. Böylece büyür, olgunlaşır. Derken ihtiyarlaşır. Gene cüsse küçülmeye başlar. Koskoca adamın küçüldüğünü görürsünüz. Zayıflar, beli bükülür, küçülür, etler küçülür, kemikler küçülür, akıl da küçülür. Rahmetli dedemin bu sözü çok hoşuma giderdi. Adam kocayınca her tarafı birden kocarmış oğlum derdi o. <laughs> Adam kocayınca aklı da kocuyor yani. <laughs> Kendi evladını bilmez oluyor. Hatta vefat hastalığındaydı. Ben askere gidecektim o zaman. Son defa yanına vardım babamla beraber. Oturdum ben yanına, elini öptüm. Babam da karşısına oturdu böyle sedire. Selam verdik. Ben elini öpünce tuttu elimden. Aleyküm selam evlat. Bu kim dedi. Baba, dede oğlumu tanımadın mı dedim. Vay. Ben de rahmetli babam ölüm hastalığında yanına vardım, selam verdim, elini öptüm. Aleyküm selam evlat sen kimsin dediydi. O zaman çok acayibime gittiydi. Garip karşılamıştı. Öyle oğlum dedi. Adam kocarsa her yeri birden kocarmış. Aklı kocayınca çocuk gibi olabilirler. Söz dinlemezler, hayrı şerri bilmezler. Çok kırılgan, çok gücengen olurlar. <laughs> Efendim her sözde bir mana çıkartmaya başladılar. Vallahi sabır çok zor yani. Allah yardımcısı olsun bu çocuklara. Çok zor ihtiyarlara tahammül etmek. Bir şey söylersin, her zamanki söyledin. Ya çocuğuna kızsan kendine kızdı zanneder. Kalkar gider. Hiç hesaplayamazsın ya. İdare çok zorlaşır. Çocuğun gözünü sevin. Kızarsın, darılırsın, seversin, okşarsın, para verirsin, susturursun. Ama o çok zor. Ama işte imtihan. İmtihan böyle bir şey. Katlanacaksınız ve ona anneciğim, babacığım diye diye böyle seveceksiniz, okşayacaksınız, gönül alacaksınız. Öf bile demeyeceksiniz. Öf demedikten sonra ötesini artık siz düşünün. Ve la tenharhuma, asla onları azarlama, sert konuşma yok. Daima lütufkar söz. Vahfız lahuma cenâhaz-zulli mine'r-rahme, şefkatten, merhametten kanatlarını ger onun üstüne. Öyle bir rahmetle, şefkatle bürü, bunları böyle idare edeceksin artık. Değiştiremezsin, mümkün değil. Olduğu gibi kabul edecek ve rahmet göstereceksin. Ve kul Allah'a dua et. De ki Rabbirhamhuma, Allah'ım bu ikisine merhamet et, acı bunlara. Kema Rabbayani sagira, bunlar küçükten belli beni de böyle terbiye ettiler, yetiştirdiler, şefkatle, merhametle, sabırla. Sen de bunlara böyle merhamet eyle, günahları, taksiratlarını affeyle. Eh Rabbukum alemu bima fi nufusikum, İçinizdekileri Allah Celle Celaluhu en iyi bilendir. Yani bu işleri yaparken öyle çok da kolay değil konuşmak gibi. Zordur yani. Bazen bunalırsın, öf diyeceksin ama aklına gelir, diyemezsin böyle, yutkunur kalırsın. Bir şey söyleyemem. İçinden kızıyorsun, Allah da o içinden kızdığını biliyor. Fakat bunları surata yansıtmamak lazım. Yani kızdığınızı annenize, babanıza yansıtmamamız lazım. Hissettirmemeniz. Çaktılar mı? E zaten yani ha yüzünle, ha gözünle kızmışsın, ha dilinle kızmışsın. Ne fark eder ki ya? İçinizden geçenleri Allah bilse de bağışlar yani. Affeder. Siz dışına vurmadıkça. İn tekunu salihin, eğer salihlerden olursanız fe innehu kâne lil evvâbine gafûrâ, evvabin için, Allah'a dönenler için, tövbe mağfiret dileyenler için, boynu bükükler için Allah Celle Celaluhu daima gafurdur, rahimdir. Onları işlerinde başarılı eyler inşallah. Ondan sonra Allahu Teala diğer akrabalara geçiyor. Biz o akrabaları zikretmeyelim. Belki onun için müstakil bir ders gelir inşallah. Demek ki evlatların babalarına Hürmet, hizmet, itaat hakları var. Malları anne babalarınındır. Gelir afiyette yerler, sorgusuz sualsiz yerler. Ama bu demek değildir ki İslam hukukuna göre iki hükmü şahsiyettir. Yani benim malım, benim onun malı onundur da. Yani alırken, satarken, ticaret yaparken benim adıma yapmazlar ama yeme, içme, ikram gibi hususlarda bunlar aranmaz. Sen de malın da babanındır diyor Peygamberimiz bunu soran bir sahabeye. Ente ve malüke liyebik. Sen de malın da babanındır. Rahat hareket eder. Sorunu değil ama şimdi sen bir şirket kurmuşsun, bir fabrika çalıştırıyorsun, bir iş yapıyorsun. Babam buna ortak mı gelir, kalleye alır mı? O manada değil. Değil tabii. Onlar ayrı husus. Dolayısıyla anne babaların geçimi de evlatlarının üstünedir. Kendi geçimlerini kendilerine yetiyorsa ne ala. Değilse evlat sorumludur bundan. Yani devlet maaş bağlamadan evvel varsa evladına ona havale eder. Evladı yoksa, yakını yoksa devlet maaş bağlar. İslam devleti. Tabii. Babaların evlatları üzerinde nasıl hakları varsa, evlatların da babaları üzerinde hakları vardır. Yani onlara iyi bir anne, iyi bir baba olmak, onlara helal lokma yedirmek, onlara güzel bir yuva kurmak, orada onlara fiilen İslamiyet'i öğretmek, namazı öğretmek, abdesti öğretmek, göstere göstere, orucu öğretmek, zekatı, haccı öğretmek, doğru konuşmayı öğretmek, ırzı namusu korumayı öğretmek, güzel ahlakı, çirkin huyları böyle yaşaya yaşaya, sindire sindire, göstere göstere onlara öğretmek, onlara güzel bir isim koymak, akılları yettikçe Allah'ı öğretmek Celle Celaluhu, Peygamberi öğretmek, sahabeleri öğretmek, terbiyeyi öğretmek, biraz daha büyüdükleri zaman onlara çağının imkanlarına göre bilgilerini sunmak, İslam akaidini öğretmek. Allah'ı, peygamberi, melekleri, kitapları, ahireti, kaza, kader, inanç, namaz, oruç vesaire, helal, haram, şeriat bilgilerini ve İslam ahlakını. Bununla beraber okutacaksa güzel bir tahsil veya helal lokma kazanacak bir geçim yolunu öğretmek. Kendisi artık ticaret yapıyorsa ticareti mi öğretir, çiftçilik yapıyorsa bildiği çiftçiliktir, onu öğretir. Veya arzu ediyorsa delikanlı başka bir şey, her neyse onun dünyalığını meşru bir şekilde helalından kazanabilecek bir sanat eğitimine de katkı bulunur. Çağ gelince de evlendirir. Yani bu vazife midir? Değil.
Annenin babanın çocuğunun düğününü yaptırma, masrafını yükleme, evlendirme vazifesi yoktur ama örf ve adetimiz hep böyle tecelli etmiştir. Anne babalar bunu yapmadığında zaten duramazlar, işlerine sinmez. Çocuklarına iyi bir eş seçiminde de ellerinden gelen yardımı yapmaları lazım. Delikanlı çocukları kendileriyle istişare ederse. Şimdi genellikle sorarlar böyle. Hocam ya hep bu ana baba hakkından bahsediyorsunuz. Hiçbir evladın hakkı yoktur. Anlarsın ki adam dertli yani. Biraz şöyle konuşturursan Allah hayatı efendim zindan etmiş, boğmuş evladını anne ya da baba. Düşmanca davranış, sevgisiz, şefkatsiz, merhametsiz. Her başta tepesine biner, malını alır, saçıp savurur, olmazsa çocuğunu da rüsvay eder. Ziyaret edersin, elini öpün dersin, elini vermez, sonra da ziyaretime gelmezler, kahreder. Ben, beni hiç dinlemiyor, niye dinlemiyor bakarsın ki işte altından neler çıkıyor. E, gelini boşa, ben bu gelini sevmiyorum. Adamı avradını boşa diyor. Şimdi bu adamın avradını boşamasına meşru bir sebep var mı? Bir gerekçe varsa boşasın. Yoksa ben onu sevmiyorum, istemiyorum. Yok kardeşim, böyle bir hakkın senin. Baba olarak, anne olarak ben bu gelini sevmiyorum, e, bunu boşa diye çocuğa baskı yapmaya hakkın yok. Sütüm sana haram olsun. Gelme benim gözüme görükme. E senin de bunlara hakkın yok işte. Herkes hakkını bilecek, vazifesini bilecek, suistimal bugünkü tabirle istismar da etmeyecek. Yani her hususta hakkımı helal etmem, sütümü helal etmem, şunu yap, bunu böyle yap. E, onların da ayrı bir insan olduğunu unutmamak lazım. Velhasıl her şeyi kendi yolunda seyrederse güzel olur. Çocuk çocuk, küçük çocuklarımıza bir de içinde yaşadıkları zaman ve zemini öğretmek. Yani İslam akaidini öğretmek demekle biz bunu geçtik ama keşke zaman olsa bu cümleyi biraz açsaydık. Bu zamanda insanlar nasıl dinden çıkıyorlar? Din nedir? Şeriat nedir? Şeriatı kabul etmeyen laiklik nedir? Sekülerizm nedir? Hiç dini kabul etmeyen materyalizm, pozitivizm nedir? Çarşı pazarda böyle. Komünizm nedir? Din tanımayan, iman tanımayan, şeriat tanımayan bu düşünceler Bunlara kapılmaması, yani içerisinde İslam olmayan, Allah'ın kanunları olmayan batıl sistemler, ilkeler, ideolojiler, dinler hakkında çarşı pazarda var bunlar. Bunlardan birisine düşmemesi noktasında çocuğunu uyarması, iyi insanlarla buluşturması, güzel insanlarla arkadaşlık yaptırması, onları böyle camiye, derneklere, vakıflara, sohbetlere götürüp iyi insanlarla tanıştırması, memleketin dinine yabancı, imanına yabancı, tarihine yabancı, ecdadına yabancı ilkelere, ideolojilere, dinlere saplamış olan insanlardan uzak tutması, bu cihette çocuğunu koruması tabii ki babaların çok önemli vazifelerindendir. Bu yüzden derslerimizde geçen söylemiştik. Güzel bir kütüphane, sürekli aktüel yayınlardan hiç olmazsa bir aylık dergi eve girmeli, çocuk onları karıştırmalı, iyileri görmeli, kafasına bir zihin düşmeli ve babası ölüp gittikten sonra unutmamalı. Babam olsa böyle düşünürdü. Babam olsa böyle yapardı. Babam bu konuda şöyle söylerdi. Sizin telkinleriniz ölüp gitseniz bile ona inşallah bir istikamet verir, onun yolunu aydınlatır olmalı. Allah Celle Celaluhu bunlara cümlemizi muvaffak eyleyerek gözlerimizi aydın eylesin. Ana babalarımızı bizden, evlatlarımızı bizden razı olanlardan eylesin. Bizim de bu konuda gönül huzuruyla, yüz akıyla Allahu Teala'nın huzuruna çıkan kullarından eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.